Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir derse giriyoruz. Arkadaşlar, bugün derste Laravel'in accessor'lerini göreceğiz arkadaşlar. Accessor set olaylarını, get olaylarını göreceğiz. Bu laravel 8.77 sürümüyle birlikte yeni bir hale büründü arkadaşlar. Bunu işleyeceğiz ve ne gibi o yerlerde kullanabiliriz, bunu görüyor olacağız arkadaşlar. Çok kısa bir ders olacak. Hadi başlayalım. Öncelikle ben bir önceki dersin şeyini kullanıyorum arkadaşlar. Bir tane projem vardı zaten. Database transaction olayını yapmıştık arkadaşlar. Onu da kullanmıştım. Aynı şekilde kullanacağım. Hiçbir farklılık yok. Pardon. Şuradan açtım arkadaşlar. 8.77 sürümünün yeni özellikleri. Çevirmiyorum arkadaşlar. Otomatik çevirip duruyor. Eski sürümünde görüyorsanız arkadaşlar, bu şekilde kullanıyoruz. Set title attribute şeklinde, get title attribute şeklinde kullanıyorduk. Ama yeni halinde artık bu şekilde kullanabiliyoruz. Çok güzel bir olay oldu arkadaşlar. Hadi kullanalım. Biz bunu nerede kullanacağız arkadaşlar? Şurada Company Infos diye bir tablomuz vardı. Burada ben adres alanını şifrelemek istiyorum ve bu şifreli veriyi çekerken de decrypt etmek istiyorum. Yani şifreyi çözmek istiyorum arkadaşlar. Bu olayı yapacağız arkadaşlar. Şimdi hadi yapalım. Modelimizde protected function title diyorum. Adres diyoruz arkadaşlar. Direkt şeyimizin veri tabanındaki alanımızın adını yazıyoruz arkadaşlar. Burada attribute diyoruz. Bu değil. Şunu şöyle kaldırdım. Bu şekilde parantezlerimi açtım arkadaşlar. Return new dedim. New bu şekilde attribute dedim arkadaşlar. Şunu şöyle yaptım arkadaşlar. Pardon. Şimdi bu şekilde girdim içine. Get set dedim arkadaşlar. Tamam. Şimdi yapmam gereken bir olay var. Şu attribute'leri import etmem gerekiyor. Şu class'tan class attribute'den import ettim. Şimdi fn diyoruz arkadaşlar. Fn PHP'de function'ın kısaltılmış arkadaşlar. Buralarda kullanabiliyoruz. Şimdi burada title diyorum. Dolar title diyorum ya. Dolar value diyorum arkadaşlar. Buraya value'larım gelecek. Bu şekilde JavaScript arrow function kullanıyorduk. Aynı onun gibi.
Burada şimdi get olayında ne yapıyoruz arkadaşlar? Decrypt edeceğiz. Decrypt et diyoruz arkadaşlar. Dolar value. Tamam. Set olayıma girdim. Fn bu şekilde dolar value yapıyorum arkadaşlar. Burada da ne yapacağım? Encrypt edeceğim. Dolar value. Şurada nokta virgül koymayacağım tabii. Virgül koyacağım arkadaşlar. Burası tamam. Şimdi ben bir post controller'ıma gitmek istiyorum. Burada kullanıcına gelen verilere göre yaptık biz bunu. Şunu şöyle siliyorum arkadaşlar. Sadece company info alanıma ekleyeceğim. Create şekilde köşeli parantezlerimi açıyorum arkadaşlar. Buradan bir ne göndereceğim? Adres göndereceğim. Bu şekilde test adres olsun arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde göndereceğim arkadaşlar. Şimdi gelin gönderelim. Ama göndermeden önce şu route'larımız olduğu yeri açalım. Şu postu get yapayım ben. Siz yeni bir şey oluşturduysanız veya kendi projenizde kullanıyorsanız ona göre yaparsınız arkadaşlar. Sadece zaten siz burada bir değişiklik yapmanız yeterli olacak. Şimdi gelin yapalım biz bunu. Localhost slash create diyorum. Tamam, başarılı dedi bana. Başarılı dedi. Refresh ettim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere verimi şifreledi. Şimdi ben bunu yazdırayım. Yazdırayım. Yazdırdığımda da bana decrypt edecek. Şimdi gelin burada hemen yazdıracağım. Onun için bir view yapmama gerek yok şu anda. Route get data diyorum. Şurada virgül function diyorum. Bu şekilde parantezlerimi açtım. Dolarda data diyorum arkadaşlar. Eşittir company info all diyorum. Tüm datalarımı alacağım. For each'te bunu döneceğim arkadaşlar. Ne? Dolar data is dolar item diyelim direkt. Bu şekilde parantezlerimizi açalım. Tamam. Şimdi buraya da echo dolar item içindeki ne diyoruz arkadaşlar? Adres diyoruz. Tamam. Nokta bu şekilde bir de aralarına bir yere atalım ki alt satıra geçti. Tamam. Burada niye bir şey hatayı verdi?
Is. Pardon. Is nereden çıktı ya? Evet. Arkadaşlar, bu aralar biraz fazla C'ye daldım. 42'den dolayı. O yüzden farklı şeyler yazabiliyorum. Şimdi hadi çalıştıralım bunu. Data diyorum. Test adresim gördüğünüz üzere geldi arkadaşlar. Burada ne verim normalde nasıldı? Şifreliydi. Ama ne yapmış oldum ben bu veriyi? Şifresini değiştirdim ve şifresini decrypt ettim ve şifremi çözdüm ve ön tarafıma da şifresi bir şekilde geldi. Bu öyle bir senaryoda çok kullanışlı bir özellik bu. Zaten çok kısa bir şey. Önceki de nasıldı? Öncekinde biz ne yapıyorduk? Her biri için ayrı bir fonksiyon açıyorduk ama artık öyle bir şeye gerek yok. Tek bir fonksiyon içinde yapabiliyoruz. Sadece veri tabanımızdaki o alanın name'ini giriyoruz. Kolon ismini yani. Onu giriyoruz. Sonra iki nokta üstü attribute'ümüzü şey yapıyoruz. Namespace'lerine ekliyoruz. Ekledikten sonra get iki nokta üstte function'ımızın kısaltılmış hali value'umuzu alıyoruz ve ne işlem yapacaksak onu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Get'te ne yapıyoruz? Ön tarafa verilerimiz gelirken işlem gerçekleştiriyoruz. Set'te veri tabanımıza kaydederken işlem gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde başka da yapacak bir şey yok zaten. Fonksiyon çok kısa. Ayrıca farklı bir anlatacağım bir şey de kalmadı zaten. Güzel bir özellik geldi. Bu işlerimizi bayağı kolaylaştıracağına inanıyorum ben. Çünkü fonksiyonlarımızı çok kısaltacağını öngörüyorum. Çok fazla böyle fonksiyonlar olan kişiler bunu tek şeyde halledebilecekler artık. Çok kullanışlı bir özellik. O yüzden sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Ben sadece bir örnekte bahsettim arkadaşlar. Mesela kullanıcı verilerini tutarken şifreleyip ön tarafa aktarırken şifresini çözüyoruz. Bu olaylarda gösterin veya veri tabanımıza kullanıcı verilerini kaydederken baş harfini büyük ya da her kelimenin baş harfini büyük şeklinde de yapabilirsiniz. Bu olaylar size kalmış. Artık anlatabileceğim bir şey kalmadı arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diyerek bu dersi de burada sonlandırıyorum arkadaşlar.